Evin içine bak, darmaduman, pislik götürüyor. Seni Allah kahretmesin, şu evi biraz temizleseydin. Tüp müp var orada, patlayacaksın ya. Bu abi kokuyordur da. Vallahi bir kokan tipi var bunun. Bir pis bir tipi var bu abinin. Bu ablanın huzurdan artık kafası güzel değil mi? Tipe bak. Böyle bakıyor. Mutlu. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine egzotik, transformatik, full otomatik, süpersonik, travmatik, röpteşambır bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Kültür akışının hızlı bir şekilde olduğu bir videoyla karşınızdayım. Kültür ateşesi Aslı. Dünya üzerindeki en küçük evlere bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz benim boyum, hiç konuşmayı sevmem ama bir elli yedi küsuratı hiç sevmem. bir altmış diyelim. Yarın bir gün böyle bir şeye merak salarsam diye bu konu hakkında bir bilgi sahibi olalım dedim. Bakalım insanlar ne gibi evlerde yaşamayı tercih etmişler. Bunları izleyelim bugün. Çünkü neden? Çok tatlıyım. O zaman videomuza sizce başlıyor muyuz? Beğeniler atıldı mı? altmış K. Yorumlar atıldı mı? sekiz K. Abone olundu mu? Evet. O zaman videomuza ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Ladies and gentlemen'ı başlıyoruz. Bu ablamız on beş metrekarelik bu evde köpeğiyle birlikte yaşıyormuş. on beş metrekarelik ev. Anam içeri girdin, adım attın. Buraya gitsen yatak. Şuraya gitsen banyo. Şuraya gitsen salon. Ne yapacağım böyle dönersin etrafına. Acaba nereye girsem <laughs> falan diye. Ama dış falan güzel ya. Tıpkı masallardaki gibi bir ev. Ha, içinde iki katlı. Üst tarafta yatak odası anladığım kadarıyla. Altında mutfak falan. Ha, fırını falan da var. Bilgisayarı var. Bay e, iyiymiş. Ama insan daralmaz mı ya? Küçücük. Oo, ablamın keyfine bak be. Komodini falan her şeyi koymuş bu. Kız burada altın günü falan da yapılır. Her şey yapılır burada. Çok güzel olmuş ama çok tatlı olmuş. İnsan daralır böyle, bir gelirler artık. Lina ablamızın evi on metrekareymiş. Evet, bakalım evine. on metrekarelik evine neler sığdırabildin. Bak merdivenleri farkındaysanız işlevsel olarak altına falan çekmecelik o alanları da kullanabilmek için. Bu kadın her yeri dolap alan yapmış yani. Bak mutfak dolaplarının üstü falan, oraya da tık tık küçük küçük yerler yapmış. Mutfağı falan gayet iyi, tezgah falan bak ne kadar güzel ya. Ay çok güzel, vallahi billahi çok güzel. Bu yatağı herhalde. Yatak mı? Mutfağın içinde mi yatağın? Kız yemeklerin arasında mı uyuyorsun sen? Kız bu ama bir yandan iyi yani. Gece mesela acıktı, kalkacak, kalkmasına gerek yok. Tezgahın üstüne koyar zaten. Gece yemelik kendisine. Aslında <laughs> güzel bir durum bu.
Yani mantıklı ama insanlar geldiğinde nereye oturuyorsunuz onu düşünüyorum. Ya da sen herhalde evine hiç kimseyi davet etmiyorsun. Ya da yatakta oturuyorsunuz. beş kişi aynı yere dizili. Milletin sürekli oturduğu yeri sen niye yatıyorsun? Evet, abimizin adı Art'mış. İnsan evladına Art ismini koyar mı? O da ayrı bir mesele. on metrekarelik evi varmış. Evet, bir tane koltuk koymuş. Allah rızası için bu abimizin koltuğu var. Masası var orada küçük bir tane. Dıştan görünümü bu. Hmm, çok bir şeye benzemiyor aslında. Bir havası yok yani. Bu ev miydi? Anlamadım ben. Bu Art abimizinki ev miydi? Ben de bir şey zannettim be. Burada mı yatıyor yani? Bu ne yapmış ki? Bu hiçbir şey yok bunda. Bu ablamızın evi on iki metrekarelikmiş. Bu fikir de ona deniz aşırı ülkelerdeki küçücük evleri gördükten sonra yapmak istemiş. Dıştan tatlı böyle kulübe. Hani çocuklar buraya girsin oyun oynasın alanı gibi ya. Bu abla da hiç evlenmemiş tipi yok mu? Hayatını böyle kariyerine odaklamış. Sonrasında bakmış bir şey olmuyor. Kariyerini bırakmış. Ay yeter, bugüne kadar biriktirdiği parayla bu evi inşa etmiş. Ülke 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 öyle gezecek. Öyle tipi yok mu bunun? Böyle kafasına da yuvarlak şapka geçirecek böyle. Diz altına kadar şortlar. Öyle bir tipi var bu ablanın. Ama baksana içine yani köşesini yapmış. Orada iki tane iki kişilik oturma köşesi var. İki tane daha sandalye var. Masası var. Yemek masası. Çok güzel. Evi çok güzel düzmüş. Üst taraf anladığım kadarıyla yatak. Bak bu abla evini kullanışlı yapmış. Üst, baksana yatağa abi. Yatağa bak. Buraya yatarsın bir daha kalkmazsın. O kadar güzel. Banyosu falan da fena değil. Tatlı bir evi var. Tatlış bir evi var ama abi nasıl sığıyorsunuz işte ya. Ya bak ben şimdi küçücük bir insanım ama ben yemin ediyorum bana gelirler o evde. Yani hele o tezgahın yanında yatağı olan kızın evini gördükten sonra yok bana gelirler yani. Ben yapamam. Ben ha bu eve zor sığıyorum ya. Taşınacağım zaten. İnsanlar küçücük evlere nasıl sığıyorlar ben onu anlamıyorum. Kadınlar ne bileyim çantaları var, ayakkabıları var, montları var. Abla sen nasıl sığdırıyorsun? Kıyafetlerini nasıl sığdırıyorsun? Ben onları merak ediyorum işte. Aslında hani mesela böyle tatile gideceksin. Arabanın arkasına takarsın böyle gidersin tatile. Çok mis bir olay ama sürekli bir yaşam alanı olarak yapmak ya da böyle ge- dünyayı gezmeye karar vermişsindir sevgilinle. Hani ne yapalım, rahatımızdan da ödün vermeyelim. Evi yapıp öyle gezer. Yarın bir gün hayatlarına biri girdiğinde o küçücük evlerde sadece sarılabilirler ya. Oturup muhabbet edemezler. Sadece sarılabilirler. Hadi bu ablalar genç. Yarın bir gün hadi bunlar evlendi diyelim. O zaman ne olacak? Çoluk çocuk falan filan nereye sığacak? Çocuğu yapıştırırlar artık duvara. Yer alan falan orada bakımını yaparlar. Hmm, ağlıyor gidip bir bakalım. Evet, Vina'nın evi on üç metrekarelikmiş ve medeniyetten olabildiğince uzakmış. Ha, bu abla artık demiş ki tamam yeter. Ben hayatımı huzur içerisinde yaşamak istiyorum.
Ve huzur içerisinde ölmek istiyorum demiş ve bu evi inşa etmiş. Bunun Türkçe meali bu. Kadın bak, farkındaysanız suratına bakın. Mutlu. Mutlu, rahat çünkü. Kafası rahat. Aa bak mis gibi de ev yapmış orada. Kız senin karşına aslanlar, kaplanlar, ejderhalar, ayılar, mayılar çıkmıyor mu ya? Puma falan her şey çıkabilir. Yani hiç mi korkmuyorsun teyze? Sana bir şey olsa kim nasıl ulaşabileceğiz sana? Eşin dostun hadi beni geç. Evin içi de baksana ya. Çalışma masası, koltuk. Oh mis. Bu kadar mı? Lan niye yataklarınızı göstermiyorsunuz ya? Buracıkta mı yatıyor? İnsan rahat edemez yani. üç beş gün koltukta yatarsın ama altıncı gün dersin ki yeter, sırtım ağrıyor. Bu ablanın huzurdan artık kafası güzel değil mi? Tipe bak. Böyle bakıyor. Mutlu. Şey düşünüyorum. Bu abla mesela bütün gün orada ne yapıyor? Kitap okuyordur. Otları falan izliyordur işte. Ormanın sesi. Hmm, tabiat falan. Ama ne yapıyorsun orada gerçekten ya? İnsan da yok. Kız insan ot, bu ablayı var ya bir on beş yirmi sene sonra bulun. Otlarla konuşuyordur. Ölmediyse. John abimiz de bu arkadaki itfaiye aracından evini yapmış. Mantıklı. Hem geziyor hem yaşıyor. Keşke o kamyoneti biraz boyasaydın. Daha böyle güzel olsaydı. Ne bileyim bir pembe, fosforlu yeşil sana yakışır çünkü. Evin içine bak, darmaduman, pislik götürüyor. Seni Allah kahretmesin. Şu evi biraz temizleseydin. Tüp müp var orada, patlayacaksın ya. Değil yani, yapamamış, becerememiş. Ben beğenmedim açıkça söylemek gerekirse. Serseri serbest stili olabilir ama çirkin bir ev. Abinin kendine has bir serseri serbest stili var ama araba biraz fakir duruyor. Mesela ben merak ettim, bu abi nerede yatıyor gerçekten? Ya koltuklarda yatıyor orayı ama ev olarak değil de daha çok böyle garaj. Öyle kullanmış yani. Abi sen nerede yatıyorsun? Bu abi kokuyordur da. Vallahi bir kokan tipi var bunun. Bir pis bir tipi var bu abinin. Bence orada banyo falan yok, yapmamış. Şu, ha, şu köşedeki muslukta falan kafasını yıkıyor arada. Öyle düşünüyorum. Evin ortasında tüp olur mu? Ben hiç görmedim. otuz yıllık aile evinde de yaşadım. Kendim de koymadım evin ortasında tüpü. Senin evinin ortasında niye tüp var? Evet, Laura ve Mart. Mart. Çocuğa Mart dedik ya. Met çift. <laughs> on bir metrekarelik evlerini Kuzey Carolina'da bir dağın eteklerini inşa etmişler. Abla iri biraz. Küçücük evde nasıl yaşıyorsunuz siz ya? İki kişi yaşıyor bir de. Hadi iriliğini de geçtim. Kız sizin o tepelerde, o eteklerde, o dağın eteklerinde sizin ne işiniz var ya? Vallahi billahi bunları bir gün ayı yiyecek, görecekler. Ya ne kadar cesaretliler. Arkadaş ben var ya tırım tırım olurum. Yılan mesela, yılan da gelebilir. Topraktan bir anda diye yılan da çıkabilir. Her şey olabilir yani. İnsan korkar ya. Evet, içine bakalım. Aa, Allah'a çok şükür bunların yatakları var. Aa bak bunların evi güzel. Tatlı, kullanışlı yani. Mutfağa gitmek için biraz zıplıyorlar falan, yanlamasına geçiyorlar ya da böyle ama güzel yani. Yapmışlar işte adamlar. Bunlar şimdi yarın bir gün çoluk çocuğa girecekler değil mi? Girecekler.
O zaman ne olacak? Ne yapacaksınız? Ev yanında bir tane daha küçük bir ev. O da beş metrekarelik falan mı? Bir de bu eve yaklaşık böyle yirmi bin falan harcanmıştır. yirmi bin dolar falan. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemli nokta abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.